Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Sevgili gençler merhabalar, ben Adem Hocanız. Evet, bugün arkadaşlar üslü sayılarda öğretici test 2'yi çözeceğiz. Diğer dersimizde üslü sayılara giriş yapmıştık ve bir test daha çözmüştük. Evet, burada da kalıcı olsun diye arkadaşlar soru çözümüne devam ediyoruz. Evet, birinci soruyla başlıyoruz. Evet, birinci sorumuz arkadaşlar 2 çarpı 6 üzeri 8 artı 6 üzeri 9 bölü 3 üzeri 8 artı 3 üzeri 9. A ise A kare kime eşittir? Şimdi şu birinci kısımda, yani payın olduğu yerde arkadaşlar 6 üzeri 8 bunda var çarpan olarak 6 üzeri 9'un içerisinde de 6 üzeri 8 olduğundan dolayı ben pay kısmını 6 üzeri 8 parantezine alırsam neler kalacaktır? Birinci kısımda, birinci terimde arkadaşlar sadece 2 kalacak. İkinci kısımda 6 üzeri 9'un 6 üzeri 8'ini aldığımdan bir tane 6 kalacaktır. Burası 2 artı 6 şeklinde düzenlenebilir. Evet, alt tarafa geçelim. Burada da arkadaşlar 3 üzeri 8'ler ortak çarpan olduğundan dolayı 3 üzeri 8 parantezine alırsam birinci terimde bir tane kalacaktır. Artı ikinci ifadede arkadaşlar bir tane 3 kaldı. Bu da 1 artı 3 şeklinde düzenlenebilir. Bu da A sayısına eşit olacak. Dikkat ederseniz arkadaşlar burası 6 üzeri 8'i ben 3 üzeri 8, 2 üzeri 8 diye düzenleyebilirim. 6'yı 2 çarpı 3 diye açtım. Çarpı 2 ile 6'nın toplamında 8 olacak. Alt taraf 3 üzeri 8 çarpı 3 artı 1 arkadaşlar 4'e eşit. Bunu da 4 diye yazdık. A'ya eşitledik. Sadeleştirmeler var. 3 üzeri 8 ile 3 üzeri 8 birbirini götürdü. Şu 8 sayısıyla 4 sayısı sadeleşti. Burası 2 oldu. Yani 2 üzeri 8 çarpı 2 üzeri 1 o da A sayısına eşit. Düzenlersek 2 üzeri 9 A sayısına eşit olacak. Bizden bu sayının karesini istemiş. O zaman ben her iki tarafın karesini alırsam A kare 2 üzeri 9'un karesi yani 2 üzeri 18 olarak bulunur. Cevabımız Ceyhan seçeneği.
Evet, ikinci sorumuz. A bir tam sayı olmak üzere A üzeri 3x 32'ye eşit, A üzeri 4y 128'e eşit. Şimdi arkadaşlar bu soruda şu kuralı uygulayacağız. Yazalım isterseniz net görelim. A üzeri 3x eşittir. 32 sayısı 2'nin 5. kuvveti olduğundan ben bu ifadeyi 2 üzeri 5 diye düzenledim. A üzeri 4y eşittir. 128 sayısı da 2'nin 7. kuvveti 2 üzeri 7 diye yazdık. Şimdi kural şu arkadaşlar. Üslü ifadelerin sol tarafı aynı sayının kuvvetleri şeklinde, aynı sayının tabanı aynı olacak kuvvet şeklinde düzenlenirse ve eşitliğin sağ tarafındaki sayılar da tabanı aynı olan ve üslü ifade gibi düzenlenirse biz burada şu işlemi yapabiliyoruz arkadaşlar. Şu kuvveti alttaki sayının kuvvetine oranlayacağım. 3x'in 4y'ye oranı karşı taraftaki kuvvetlerin oranına eşit olacak. Yani burası 5 bölü 7. Düzenlersek burası 21x eşittir 20y'ye eşit. Bu eşitliğin sağlanması için x'in 20 olması lazım. Y sayısının eşitliğin karşı tarafındaki sayının katsayısı yani 21'e eşit olacak. Yerine yazarsak arkadaşlar x'i 20 bulmuştuk. Bunu 21 bulmuştuk. Oranladığımız zaman cevabımız Bursa seçeneği olacak. 4 üzeri 2 eksi a çarpı 7 üzeri a artı 1 35 ise 4 bölü 7 üzeri eksi a neye eşittir? Şimdi arkadaşlar şu sondan başlayalım. Şimdi üslü sayının üstündeki ifade arkadaşlar eksili bir ifade ise bu eksiden kurtarmak için tabanındaki rasyonel sayının pay ve paydasını yer değiştirebilirsiniz. Yani ben 4 ile 7'yi yer değiştirirsem bu 7 bölü 4'ün a'ncı kuvveti olarak bulunur. Yani aslında bize bunu bulmamızı istiyor. Bu bir kenarda dursun. Şimdi ben burayı düzenlersem arkadaşlar, yani nasıl düzenleyeceğiz? Şurada ben Şurayı şu şekilde yazsam, yani 4'ün ikinci kuvveti çarpı 4 üzeri eksi a çarpı burası da 7 üzeri a çarpı 7 şeklinde düzenlenebilir. O da eşittir 35. Şimdi eşitliğin hepsinin arasında çarpma işlemi olduğundan dolayı sadeleştirmeler yapabiliriz. Ben şu ifadeyle şu ifadeyi sadeleştirirsem burası 5 olacaktır. Geriye kalan ifadelerde arkadaşlar şu 4'ün karesi 16 çarpı 4 üzeri eksi a 1 bölü 4 üzeri a diye yazılabilir. Çarpı 7 üzeri a eşittir 5. Şöyle yapalım. Şu 16'dan da kurtaralım kendimizi. Eşitliğin her iki tarafını 16 ile sadeleştirirsem 16'lar birbirini götürdü. Bu tarafta arkadaşlar 7 üzeri a bölü 4 üzeri a kaldı. Bu da 5 bölü 16'ya eşit. Şimdi üslü sayılarda üstler eşit olduğunda bölme yapılırken arkadaşlar ben şu ifadeyi de 7 bölü 4'ün kuvveti ortak olduğundan bu şekilde yazabilirim. Bu da kime eşit olacaktır? 5 bölü 16'ya eşit. Bizden de zaten o ifadeyi istemişti arkadaşlar. Cevabımız Denizli seçeneği olacaktır. 2 üzeri x çarpı 5 üzeri y 4'e eşit. 2 üzeri y çarpı 5 üzeri x 25'e eşitse x ile y sayılarının toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar ben bunları taraf tarafa çarparsam, burayı da taraf tarafa çarpıyorum. Burası 2 üzeri x çarpı 2 üzeri y çarpı 5 üzeri y çarpı 5 üzeri x eşittir 100 olarak bulunacak. Tabanları aynı olan üslü ifadeler çarpım durumundaysa üstler toplanır. Burası 2 üzeri x artı y'ye eşit. Çarpı 5 üzeri. Burada da tabanları yine üslü sayılarda çarpma olduğundan üstleri toplayacağız. Burası x artı y'ye eşit, eşittir 100. Bu sefer üstleri eşit, tabanları çarpacağız. Burası 10 üzeri ortak olan pay kuvveti alacağız. X artı y eşittir. 100 sayısında 10'un karesi şeklinde yazabiliriz. Tabanları aynı olduğundan üstler birbirine eşit olacak. X artı y sayısı 2 olarak bulunur. Bursa seçeneğinde cevabımız mevcut.
Evet, 2 üzeri x artı y 45'e eşit. 2 üzeri x eksi y 0.8'e eşit. X hangi aralıkta bir sayıdır? Yine arkadaşlar ben tabanları aynı olduğundan bunları çarpsam. 2 üzeri x artı y çarpı 2 üzeri x eksi y eşittir 45 çarpı 0.8 arkadaşlar 8 bölü 10 diye yazılabilir. Tabanları aynı olan üslü ifadeler çarpım durumunda o zaman bu üsler toplanır. Toplarsak 2 üzeri 2x olacak. Eksi y artı y birbirini götürecek. Eşittir. 45 ile 10 sadeleşirse ikisi de 5 ile sadeleşir. Bu 2 olur. Bu 9 olur. 8'de de 2'yi sadeleştirdim. 4. 9 kere 4 36'ya eşit. O zaman ben şu ifadeyi şöyle yazayım. Şöyle yazayım bu ifadeyi. 2 üzeri x'in karesi diye yazılabilir. 36 da 6'nın karesine eşitti. Kareler birbirini götürürse 2 üzeri x'in değeri arkadaşlar 6 olarak bulunacak. Şimdi x hangi aralıktadır onu bulmaya çalışacağız. Mesela x 2 olsaydı 2'nin karesi 4 olurdu ama sayımız 4'ten büyük bir sayı. Demek ki x sayımız da 2'den büyük olacak. X sayısı 3 olsaydı 2'nin 3. kuvveti 8 olurdu. 8 de 6'dan büyük olduğuna göre demek ki 3 de olamayacak. Bu sayı 2 ile 3 arasında bir sayı. Doğru seçeneğimiz Edirne seçeneği. 3 üzeri x artı 2 çarpı 3 üzeri eksi x eşittir 1 ise bu verilen ifadenin değeri kaça eşittir? Şimdi arkadaşlar şu bize verilen ifadeyi biraz düzenleyelim. Burası 3 üzeri x artı 2 çarpı burası da 1 bölü 3 üzeri x diye yazılabilir. Eşittir 1. Ben şimdi arkadaşlar burada toplama işlemini yaparsam nasıl yapacağım? Şu 3 üzeri x ile 3 üzeri x'i çarpacağım. Payı ekleyeceğim. Burası 3 üzeri 2x olur. Artı 2 ile 1'in çarpımı 2 bölü ortak paydamız 3 üzeri x. O da eşittir 1. İçler dışlar çarpımı yaparsak 3 üzeri 2x artı 2 bu da 3 üzeri x eşit olacak. Buradan 3 üzeri 2x'i yalnız bırakırsak 3 üzeri x eksi 2'ye eşit.
Şimdi benden istenilen ifade de arkadaşlar 3 üzeri 2x çarpı 3 üzeri 1 şeklinde düzenlersem eksi 3 üzeri x çarpı 3 üzeri 1. İsterseniz onu dağıtmayalım. O 3 üzeri x artı 1 şeklinde kalsın. X artı 1 şeklinde kalsın. Şimdi ben 3 üzeri 2x gördüğüm yere, yani şuraya 3 üzeri x eksi 2 diye yazayım. Bunu 3 ile çarpacağım. Eksi 3 üzeri x artı 1. Şimdi şurada dağılma işlemi yaparsak, yani ben şu 3'ü içeriye dağıtacağım. 3 üzeri x ile 3'ü çarparsak burası 3 üzeri x artı 1 olur. Eksi 3 ile 2'nin çarpımı 6 olacak. Eksi 3 üzeri x artı 1. Şu ifadeler arkadaşlar birbirinin zıt işaretlisi olduğundan birbirini götürür ve cevap eksi 6 olarak bulunmuş olur. Doğru seçeneğimiz Edirne seçeneği. Evet arkadaşlar, bu da son sorumuz. Son sorumuz şöyle. Kuvvetin kuvveti şeklinde bir sayının sonucu kaça eşittir diye soruyor. Şimdi burada şunu yapacağız arkadaşlar. Şimdi 1 bölü 8 sayısı arkadaşlar, 1 bölü 8 sayısı eksi 1 bölü 2 sayısının küpü şeklinde yazılabilir. Küpünün eksi ikinci kuvveti, onun da arkadaşlar 1 bölü 3. kuvveti var. Şimdi kuvvetin kuvveti varsa arkadaşlar kuvvetler kendi arasında çarpılabilir. O zaman bu ifade aslında eksi 1 bölü 2 sayısının 3 çarpı eksi 2 çarpı 1 bölü 3. kuvveti olacak. 3 sayıları birbirini götürdü. Bu sayı eksi 1 bölü 2'nin eksi 2. kuvveti. Şimdi bir sayının üslü sayının üstünde eksi varsa bu eksiden kurtarmak için alttaki sayı ters çevrilir. Yani burasını ben 2 bölü eksi 1 üzeri 2 diye yazabilirim. 2 bölü eksi 1 eksi 2'ye eşit. Eksi 2'nin karesi de 4'e eşit olacak. Cevabımız Edirne seçeneği. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Ders izleyin. Hoşça kalın.